Mürşit Hazretleri. Ne olacak şimdi böyle yani?
Kararı bana bırakmıştın. İtirazın mı var?
Estağfurullah. Lakin ben yani Vahid'in buraya gömülmesine senin de gönlün el vermez diye düşündüm. Ya sen ananın mezarını ellerinle kazmaya çalıştın, canına kıydı diye. Asıl bu yaptı ya, bu.
Onu Allah bilir.
Öyle öyle de sen canına kıydığına inanmıyor musun?
Dünya işlerine inanmak değil bilmek gerekiyor. Hoca Hazretleri. Velhasılı kararım budur. Annemin yanına gömülmeyi hak etmiyor. Ayrıca böyle gözden ırak, yüreğimizin yaptıklarını unutacak bir yerde gömülmesi de faniler açısından iyi değildir. Her yerden görünüyor kazdırdığım kabir. Buradan geçen her fani onu görünce Vahid'in yaptıklarını hatırlayacak. Sağ olsun. Meryem Hanım aklıma düşürdü. Lakin kin tutmak için değil, ibret almak için. Olur da onun gibi hak yolunda yolumuzu kaybedersek, nihayetimizin aynı olmaması için.
Sen nasıl istersen Mürşit Hazretleri. Sen hiç merak buyurma. Ben cenaze işleriyle ilgilenirim. Burası da soğuk. Daha fazla dışarıda bekleme istersen.
Bu sorulara benzer sorular çıkarsa bence hepimiz geçeriz imtihanı. Öyle mi sorarlar sence Zeynep abla?
İnşallah.
Zeynep abla, bir soru sorabilir miyim?
Aa, Mürşit Hazretleri geldi.
Nasılsınız bakalım? Nasıl gidiyor çalışmalar? Hazır mısınız?
Hazırız. Zeynep öğretmenimiz çok çalıştırdı bizi. Örnek sorular da getirdim, çözdük. Allah'ın izniyle geçeceğiz imtihanı Mürşit Hazretleri.
İnşallah.
Kızlar siz beni avluda bekleyin.
Solgun gözüküyorsun. Hastalanmışsın belli.
Annem geldi, merhem getirmiş. İyi olurum inşallah.
İnşallah. İmtihanın heyecanı da var tabii. Kızlar da maşallah çok heyecanlı. Dediklerine göre misal soru bile çözdürmüşsün.
Esasen o sorular...
Mürşit Hazretleri.
Söyle Bahadır.
Börekçiye gelmişler. Kapıya da mühür vurmuşlar. Soruşturma mı ne var diye demişler.
Vaziyet o kadar vahim mi? Bir şey yapamaz mıyız?
Sen bunlarla tasalanma şimdi. Her şey peyderpey çözülecek. Ben sana bugün için muvaffakiyetler dilerim.
Yok yok, böyle şüpheleniyor ya. Böyle imalı imalı laflar şey yapıyor. Belli şüphe var.
Efendi yeter. Yer aşındı dört dönmenden.
Ya zaten bu Levent Bey'di, Zeynep Hanım annesiydi, çocuğun kafasını tık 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 oya gibi işliyorlar ha.
Ya sen ne yaptın da açık vereceksin? Vahid'i sen öldürmedin ya. Hoş, biri öldürdü mü ona da kane değilim ya.
Okul okul. Bu okul meselesi ne olacak? Bizi oradan sıkıştırıyorlar.
Okul meselesinde de açıktan yaptığımız bir şey yok. Hem Cüneyd bilseydi neyi bekleyecekti senin karşına çıkmak için? Otobüsten işkillendiyse de ötekileri suçlayacak, seni değil.
Ya hissediyorum diyorum sana. Bir şeyler oluyor. Senin bu ötekiler dediklerinde var ya, bizi sıkıştırdıkça sıkıştırıyorlar yani. Cüneyd Efendi bugün değilse yarın anlayacak onlarla görüştüğüm ya.
Tek kanıt o bilgisayar olur. Daha da kimse hiçbir şey ispat edemez. O bilgisayardan kurtulmanı icap eder. Vahit onu gizli odada bile saklayamadı.
Vallahi elhak doğru söylüyorsun ha. Zeynep sürekli bizim eve girip çıkıyor zaten, böyle cin gibi etrafa böyle bakıyor yani. Feyza desen işgüzarın başkanı, hasna pırpırcan yüreği zaten. Bunlar benim başımı yakacaklar ya. Yok ben bu laptopu vereceğim. Başka yolu yok ya. Gel.
Hocam müsaitseniz mühim bir mesele vardı da.
Mesela hanım konuşuruz daha sonra, sen işine bak.
İyi hadi. Selametle.
Söyle Arif.
Hocam Allah affetsin, ben bir şeye şahit oldum öyle. Sabahtan beri fare gibi kemiriyor yani, yüreğimi kemiriyor.
Ya oğlum sen de insanı yay gibi geldikçe geliyorsun ya. Allah aşkına söyle be.
Ya bu Levent Bey, Naim Efendi'nin ya bu Meryem Hanım'ın kızı Mira. Galiba burs imtihanının sorularını aşırdı hocam.
Arif, ne diyorsun oğlum sen ya? Bana bak. Sen yanlış anlamış olmayasın böyle bir şeyi.
Yok hocam, eminim. Hatta istemeden ben vesile olmuş olabilirim.
Allah Allah. Hele bir şeye gidelim Mürşit Hazretlerine. Hele bir bakalım. Hele hadi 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 aç.
Allah sizden razı olsun. Gitmeden de karnınızı doyurun Bahadır. Alakadar olun.
Mürşit Hazretleri.
Ya ne bu telaş? Cenazeyle mi ilgili?
Yok, bu okul meselesiyle alakalı çok kötü bir şey oldu ya. Bu Meryem'in diğer kızı var ya, soruları çalmış. Kızlar için galiba. Zeynep sana gelmedi mi?
Gelmedi. Böyle bir şey olsa bana söylerdi, emin misin?
Hani bana ola ki itimat etmezsin diye, aha, Arif şahit.
Hoca Hazretleri doğru söylüyor. Beni de gafil avladı.
Ben kötü bir niyetleri olduğunu şahsen düşünmüyorum. Borcun altına soktun ya kendini, belki onunla alakalı hani biz sınavı veremezsek, geçemezsek diye. Fakat Mürşit Hazretleri, biz bu yola nasıl çıktık Allah aşkına?
Helalimizi haram karıştı diye.
Şimdi kul hakkına girmek olur mu? Zira bu memlekette bu yapıldı ha. Böyle insanlar kendilerine Müslüman süsü verdiler, sonra da milletin hakkını yediler. Ha, kahrolup gittiler sonra. Ama gel gör ki bizim bu kızlarımızın artık imtihana girmemesi icap ediyor.
El hak doğru söylersin. Bana itimadın var mı?
Estağfurullah. Ne yapacaksın?
Arif Efendi, dergahtakilere söyle, sohbet yapacağım. Bilhassa kızlar eksiksiz katılsın.
Başım üstüne.
Aferin sana. Aferin. Vallahi bizi ekber bir günahtan kurtardın. Kaplanım benim. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hocam, siz benim lakabımı nereden biliyorsunuz ya?
Zeynep abla, okunmuş nohut. Annem getirdi.
Sağ olun kızlar.
Zeynep Hanım anne, kızlar sayenizde geçecekler inşallah.
Ahali, Mürşit Hazretleri vaaza bekler. Sizin de sınava girmeden önce dinlemenizi istedi.
Bismillahirrahmanirrahim. Namazın şartları nedir? Hadesten taharet. Sonrasında necasetten taharet. Setri avret. Akabinde istikbali kıble. Vakit, vaktin gelmesi ve nihayet niyet. Değil mi? Taharet olmadan namaz olmuyor. Namaz olmayınca hiçbir şey olmuyor. Lakin tahareti necasetten ve hadesten diye ikiye ayırmışlar.
Neden ola ki? Akledince ümmeti müslimin taharet deyince elini ayağını yıkamak anlar. Asıl temizliğin, niyette temizliğin, helal ile harama dikkat etmenin vasfını unutur. Abdestli bir mümin cebinde haram akçeyle namaza dursa oluyor mu? Sahabeler elle yemek yerdi derler. Kimileri bugün bile aşağılarlar. İnsanlar çölde su bulamayınca gerektiği zaman ellerini ayaklarının altına silerlermiş kum temizler diye. Şimdi ne kadar necis geliyor değil mi? Aynı kişilerden bir hatun bir gece evinde mum ışığında örgü örerken bir kervan geçtiğini görür kandillerle. Hemen evdeki mumu söndürüp pencerenin yanına koşar. Kervanın kandilleriyle örer bir iki sıra. Kervan gittikten sonra o zifiri karanlıkta belki de Allah'ın nurunu hisseder. Kocasına dönüp der ki, efendi, ben böyle bir iş işledim. Lakin benim örgüme haram karışmış mıdır? Gönlüm karardı. Helal ile haramın arasını kesen kılıç işte böyle keskinmiş. Zamanla köreldi mi demeli? Şeytan sizleri Allah'ın merhametiyle kandırmasın. Amin. Sadakallahül azim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.